Peki Zeki abi sana, e, birkaç bölge daha sorayım. Onunla ilgili bilgin var mı yok mu? Onunla ilgili yorumlarını da alayım.
Evet.
Ardından yavaş yavaş programımızın sonuna gelelim.
Evet.
Şimdi benim düşüncem orta sahaya iki transferle bitmeyecek gibi duruyor. Okay Yokuşlu boka, boşu boşa düştü. Okay Yokuşlu ile ilgili bir girişim olabilir mi? Ya da oraya başka bir aday var mı orta sahaya?
Ya e, yani oraya mutlaka var çünkü verimsiz bir orta saha vardı biliyorsun e, Galatasaray'da işte özellikle e, Taylan Berkan hani çok e, geriye dönük savunmaya yakın oynadıkları için e, skora katkıları olmadığı için çok eleştirildi.
Hı hı.
Verimsiz oldukla, olduğu düşünüldüğü için eleştirildi. E, ben asıl e, Abdülkerim Bardakçı e, konusunda hani eğer e, Marcao ile kıyaslanırsa orada oyuncu strese girip e, demoralize olabilir. E, oyuncuyu desteklemek lazım. Hazırlık maçlarında hep e, ah Marcao olsaydı, Marcao'nun boşluğunu dolduramaz şeklinde eleştiriler gördüm Galatasaray taraftarlarından. Elbette ki Marcao'nun boşluğunu şu anda e, doldurabilecek bir stoper yok. Tıpkı Fenerbahçe'den kim giderse kimin boşluğu da dolmaz. Onlar özel stoperlerdi. O yüzden büyük paralar ettiler. Geçen yıl e, Avrupa Ligi'nde en iyi on bire seçildi Marcao. Yani ama sonuçta Nelson, e, Abdülkerim Bardakçı sonuçta e, iyi işler yapacaktır. Zamana ihtiyacı var oyuncunun. Galatasaray'ın ön bölgede dediğim gibi Seferovic transferinden sonra işte e, Yunus Akgün, e, Kerem Aktürkoğlu bunlar çok gollü attırır ama e, Seferovic'in bildiğimiz şu, e, çift forvetli sistemde daha e, verimli olduğu. Okan Buruk bir bakarsın e, çift forvetli bir sistemle sezona başlar. Onu söyleyeyim ama orta sahaya mutlaka bir oyuncu daha alacaklar. İşte Daily Mail gazetesinin bir iddiası var. Onu da dile getirelim. Rangers'ın orta saha oyuncusu Glenn Kamara'yı Galatasaray'ın istediği şeklinde e, bir haber yapmışlar. Detaylı bir haber bugün. E, bakalım bu isimler, bu isimlere yeni isimler de eklenecek. Mutlaka listede yeni isimler olacak ama ben Galatasaray'ın verimsiz e, takıma, takımın kimyasına uymayan transferler yapacağını asla düşünmüyorum. Çünkü Okan Hoca e, transfer mühendisliği konusunda daha önce kendini ispatladığı için e, süreç o yüzden uzun sürüyor. Hemen ezbere transferler yapmıyorlar. Panik transferleri yapmıyorlar. Bekliyorlar. Uygun şartlara oyunculara transfer ediyorlar. Yani pazarlık sürecinde iyi yürütüyor Galatasaray.
Bir anda Mert Müldür gelir mi acaba? Mert Müldür'le ilgili hala bir girişimler oluyor çünkü Galatasaray'ın. Onun ismi de başka takımlarla alınıyor ama benim hala içimde Mert Müldür gelebilir gibi bir his var.
Evet.
Ya Mert Müldür de e, Kaan Ayhan konusunda da Galatasaray girişimlerde bulundu. Hatta Kaan Ayhan konusunda hala Kaan Ayhan'la ilgileniyorlar. Onu söyleyeyim. Pazarlıklarını yapıyorlar.
Kaan Ayhan'la ilgili hala girişim var açıkçası.
Hala devam ediyor. Evet, hala devam ediyor.
Denayer ne olur peki abi?
Almaya çalışıyor.
Denayer bekliyor mu hala? Denayer'le ilgili maaş sıkıntısı vardı.
Yani Denayer'le ilgili e, bir girişim oldu. Daha önce bir görüşme yapıldı. Ama Denayer şu anda Galatasaray'ın gündeminde değil. Trabzonspor çok uğraştı. Oyuncunun maliyeti çok yüksek. Onu söyleyeyim. E, iki buçuk milyon euro e, yıllık ücret istiyor. İmza parası her yıl için iki milyon euro istiyor. Ve e, dört yıllık sözleşme istiyor Denayer. O yüzden herkes masadan kalkıyor. Trabzonspor'da kalktı, Galatasaray'da kalktı. Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Fenerbahçe'de e, çok ilgilenmedi. E, büyük bir ihtimalle Avrupa'da bir takıma gidecek görünüyor Denayer. Çünkü Lyon'dan ayrıldıktan sonra uzun süre boşta kaldı. E, Türk takımlarıyla menajeri tek tek görüştü. Ama yüksek maliyetli olduğu için şu anda e, ben Türkiye'de Türkiye'ye geleceğini düşünmüyorum. Galatasaray'a ya da Fenerbahçe'ye ya da Trabzonspor'a geleceğini düşünmüyorum. Avrupa'da bir takıma gidecektir mutlaka yine.
Ee, ben birkaç o zaman izleyici yorumu alayım Zeki abi istersen, herhangi bir hani vakit sıkıntın yoksa birkaç izleyici yorumu alayım.
İtalya olabilir. Tamam. Tamam.
Ondan sonra programımızı kapatalım yavaş yavaş. Ee, Kerem Aktürkoğlu biliyorsun Avrupa ekipleri istiyordu Kerem Aktürkoğlu'nu.
Evet.
Sonra beklenen teklif gelmeyince ayrılmadı. Geçtiğimiz günlerde hani, e, birkaç dedikodular da çıktı ama yalanladılar işte beraber fotoğraf atıp Patrick Van Aanholt'la.
Evet.
Ee, Kerem'in takım oyununu bozduğu iddia ediyor bir izleyicimiz. Hatta birkaç izleyicimiz iddia ediyor. Sence gitmeli mi Kerem, takımda kalmalı mı?
Kesinlikle kalmalı. Ee, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün gibi oyuncular e, Galatasaray'ı şampiyon yapacak oyunculardır. O iki oyuncu çok kilit oyuncu. Seferovic'in de önünde, yeni gelecek santrforun da önünde e, iki isim. E, ben takım oyununu bozduğuna inanmıyorum. Takım verimsizken e, Galatasaray'ın geçen yıl gaz pedalı e, Kerem Aktürkoğlu'ydu.
Hı hı.
Bu sezon daha üzerine koyacak mutlaka. Ücretini de iyileştirmeye gidilecek. E, çok az ücrete oynuyor. Takım içindeki dengelere baktığında takımın en sivrilen oyuncusuydu geçen yıl ama en az kazanan oyuncularından biriydi. Dursun Özbek yönetimi e, Kerem Aktürkoğlu'yla görüştü. Ücretini e, takımda en çok e, kazanan oyuncuların seviyesine getirecekler. Belki de şu anda getirilmiştir. Öyle bir görüşme olmuştu çünkü. Ee, önümüzdeki günlerde de görürüz Kerem Aktürkoğlu'nun ücretinin ne kadar iyi, iyileştirildi. Hatta aldığı ücretin dört beş katı bir iyileştirme yapılacak.
Berkay Özcan, e, gelir mi acaba Galatasaray'a diyorlar.
Evet.
Hatta ben dün şöyle bir yorum gördüm Başakşehir sayfalarında, Twitter hesabında. Emre Kılınç var elimizde, çok güzel. Emre Kılınç'ı verelim, Berkay Özcan'ı bize verin şeklinde yorumlar gördüm Galatasaray taraftarından.
Evet. Ee, doğru. Bunu biz e, Fotomaç gazetesinde de haber yaptık. Okan Buruk'un talip olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ama e, Emre Belözoğlu'ndan e, izin çıkmamış Berkay konusunda. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yoksa
Emre Belözoğlu'ndan izin yok yani.
yani öyleymiş, evet, ver, vermek istemiyor. Çok değerli bir oyuncu. Biz de önümüzdeki yıl şampiyonluğu oynayacağız diye e, vermek istemiyorlar. Hatta Başakşehir'le ilgili Batshuayi ile görüştüklerini de söyleyebiliriz.
Evet.
Onlar da ciddi ciddi e, fırsat transferleri yapacaklar yine. E, sezona iddialı girmek için ama Berkay'ı bırakmak istemiyorlar. Tabii Galatasaray ister ama Okan Buruk'la oyuncu da çalışmak ister ama e, Başakşehir bırakmıyor. Yani e, takasta değerli isimler de önerilmiş, evet, Galatasaray'dan. Emre'nin dışında da önerilen isimler olduğu söyleniyor ama e, dediğim gibi konu e, şu an için kapanmış. Çünkü Emre Belözoğlu e, ben bırakmıyorum demiş.
Peki abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, son olarak senin eklemek istediğin bir şey var mı izleyicilerimizin soruları dışında?
Ben teşekkür ederim. <laughs> Evet, bütün Galatasaraylılar çok rahat olsun. Ben Galatasaray'ın hazırlık maçlarında bunca eksiğe rağmen iyi futbol oynadığını e, gördüm. E, Okan, tipik bir Okan Buruk takımı olacak Galatasaray. E, hücum futbolunu e, çok seven Galatasaraylılar e, yapılan transferlerden sonra e, sezon boyu e, Galatasaray'ın iyi futbolunu e, çok fazla alkışlayacaklar, çok fazla coşacaklar. E, bunu görebiliyorum şu anda. O yüzden karamsarlığa kapılmasınlar. E, bu kolay değil transferleri yapmak. Büyük büyük paralar döndüğü bir piyasa ve e, ne kadar e, pazarlıkları güçlü yaparsanız o kadar kasanızda para kalır.
Evet.
Galatasaray da bunu yapıyor. Erden Timur'a güvensinler, Dursun Özbek'e güvensinler, Okan Buruk'a güvensinler. Galatasaray sezona fırtına gibi bir giriş yapacak.